Ne yapıyorsunuz?
Şimdi kat kat tepsi çöreği yapacağım.
Hı.
Bir ara kete yapmıştım, onun değişiği gibi.
Sema da oh şükür konu değişti ya. Tamam yemek konuşalım artık falan modunda.
Aynen, geçelim oraya.
Heh, söyle.
<laughs> Ondan sonracıma yelpaze şekli patlıcan kebabı yapacağım. Ondan sonra ay tatlısı yapacağım. Aypare deniliyor, ay baklavası deniliyor ama normalde aypare tatlı olarak geçiyor.
Ay tatlısı, aypare tatlısı, patlıcan.
Hı hı. Yelpazeli patlıcan kebabı kat kat, evet.
Ha böyle kesip kesip içine bir şeyler koyup, oo çok güzel.
Kat kat tepside çörek, kat kat çörek.
Kat kat çörek.
Hı hı.
Hani açamıyorlar diyorlardı.
Yani tel tel olacak. Bilmem.
Neler çeyizini getirmiş kız ya.
Çok anlıyorlarsa bunların da ne işe yaradığını anlarlar.
Bak kızlar.
Acaba kullanmışlar mı hayatlarında hiç?
Zeynep. <laughs>
Kullandığında göreceğim. <chuckles>
Göreceğiz. Ama ben bunları biliyorum ya. Bunlarla daha da böyle güzel açılabiliyor.
Evet, güzel açılıyor.
Hadi göreceğiz.
Önce tatlımın hamurunu ben yapacağım. Aypare tatlımıza başlıyorum Zahide abla. İçine şimdi 125 gram tereyağı koyuyorum. İsterseniz sıvı yağ koyabilirsiniz, isterseniz koymazsınız. Ben biraz daha kıyır kıyır olsun diye koyuyorum.
Az bir şey koyuyorsun herhalde.
Çok az. Ama kendi istediğim için. Böyle daha çıtır çıtır olsun diye.
Tamam.
Bir çay bardağı irmik. Bir paket vanilya. Pudra şekerimizi koyuyorum. Kabartma tozumu da yine göz kararı koyacağım. İsteyen yarım paket, isteyen bir paket koyabilir. Ondan sonra şimdi iki yumurtanın bir tanesinin sarısını, diğerinin sarısını ayıracağım.
Bir yumurtayı tam, diğerinin sarısını ayırdık, beyazını koyuyoruz.
Diğerinin sarısını ayıracağım. Evet. Şimdi aypare tatlımın harcını yapıyorum.
Sen elinle yapıyorsun bu işleri hep.
Genelde el lezzeti diye bir şey var. Ben ona çok inanıyorum.
Var. Ben de inanırım. Ah anacığımın çoktu.
Güveniyorum da elimin lezzetine.
Peki döndüm.
Yani el lezzeti tamam da biraz da lütfen hijyen yani. Bunları tadacağız biz.
Canım ben elimi yıkamadan hayatta başlamam. Dün sen de ellerini yıkadın başladın.
Yani ben ellerini yıkadığını görmedim, bu bir. İkincisi de o yumurtayı nasıl öyle eline, lütfen o eline o yumurtayı nasıl koydun?
Ben sana göstermek zorunda değilim.
O kabuğuna koyulur o yumurta, ele koyulmaz. Neticede biz bunları tadacağız yani.
Kaç bölümdür yarışıyorum. Hiçbir zaman elimi yıkamadan başlamadım. Defalarca yıkıyorum. Bence iyi izlesen.
Ben sana sadece gülüyorum ve geçiyorum.
Bence sen şu anda korkmaya başladın. O yüzden de orada kendi kendine bir şeyler yapmaya çalışıyorsun ama maalesef bana işlemiyor.
Yo, büyük rakip asıl burada. Sen benim korkabileceğim en son insansın. Bunu unutma.
Ben hiçbir şey duymuyorum ya.
Tamam mı? Bak Şiva'dan bile belki biraz korkarım ama senden asla.
Oradan biri mi konuşuyor?
Menü yine standart Sema Sister menüsü. Yine börekler, çörekler.
Ne sister menüsü?
Standart.
Standart sister menüsü.
Evet.
Allah'ım bu kızın tanımları. Ha.
Değişik bir şey yok.
Ama bak bu patlıcanlı değişik. Gerçi bilenler bilir de böyle yelpaze olacak o patlıcan.
Şivacığım neyin standartı anlamadım hayatım. Tabii sen alışkın değilsin gerçi, böyle hazır milföyler falan.
Yine çörek.
Yani çörek börek ağır geliyor, haklısın.
Sonuç önemli. Onu da güzel yapıyoruz.
Göreceğiz.
Herkes de beğeniyor.
Sıvı yağ alabilir miyim biraz daha?
Gülcan.
Vallahi bu kadar konuşmaya büyük bir beklentim var yani. İnşallah güzel olur. Ama galiba bana da tek tarlatanı tek bana ayırttı herhalde.
Eyvah.
Çok teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim. Çok yakışmış bu arada.
Bir kalk bakayım ayağa.
Bir şöyle bir döneyim de endamımı şöyle bir boyuma posumu bir boyuma posuma baksana,
Bir kalk. Kız Pamuk Prenses gibi olmuşsun.
İşte rakiplerimi önce süslüyorum.
belki daha çok korkar.
Prenses gibi gösteriyorum.
Bir dön bakayım şöyle.
Sonra kül kedisi gibi bal kabağına dönüştüreceğim.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Seni böyle kaldırdım ama bu böyle müziksiz kuru kuru olmadı ya. Şöyle bir müzik gelse bütün kızlarım şöyle bir mankenlik yapsa bana olur mu?
Eve gümecini toplayalım, lazım olur saklayalım, lazım olur saklayalım. Ardımıza bile bakmayalım. Langıdı lang lang langıdı lang lang samsaklı veci. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci. Ebelenin ilacıdır ebe gümeci. Uyuz eşek yoncasıdır ebe gümeci. Langıdı lang lang langıdı lang lang samsaklı veci. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci. Ebelenin ilacıdır ebe gümeci. Uyuz eşek yoncasıdır ebe gümeci.
Hadi bakalım buyurun.
Şöyle iki çubuğun arasına alıyorum.
Dur bu farklı.
Çubuğun arasına kadar keseceğim ki tamamen kesilmesin. Ya böyle koyacağız. Kestiğimiz aralarına köfte dolduracağız.
Ay çok güzel görünüyor. Süper.
Kızlar, ben bu kadar özeniyorum, bezeniyorum. Kayınvalidem için akşam yemeğini hazırlıyorum böyle bu yemekleri süslü püslü. Kayınvalidem geliyor oğlunun yanına oturuyor bir güzel. Yok bunun tuzu olmamış, yok tadı olmamış. Ben yapsam daha güzel olurdu. Aman şöyle, aman böyle. 40 tane kulp takıyor. Ben de en sonunda diyorum ki keşke sen yapsaydın da bizi çağırsaydın. Biz yeseydik yani senin evinde. Bir türlü beğendiremedim bir şey. Siz olsanız ne yaparsınız acaba?
Aynı dert benim başımda da var. Ben yaptığımda benimki de aynı bahaneleri yapıyor. Ama ben yine de yılmıyorum. Yine çağırıyorum, yine yapıyorum. Kendisi rezil oluyor. Oğlu ona şey yapıyor yani.
Ya ben de hiç pes etmiyorum.
Çıkışıyor. Hani Zeynep o kadar diyor ki mesela Emin annesine, Zeynep o kadar uğraşıyor, bir kere de mana bulmadan ye diyor yani.
Çeşit çeşit. Evet ya.
Hani beğenmesen de söyleme diyor.
Öyle, gerçekten öyle. O kadar uğraşıyorum. Çeşit çeşit masalar donatıyorum.
Aynen öyle.
Süslü püslü yemekler yapıyorum. Bir türlü beğendiremedim.
Bir de şöyle bir şey var. Benimki cimri ya. Ben sofrayı donatınca niye bu kadar masraf ettin? İki çeşit yemek yeterdi diyor. Sofrayı donatsam bir türlü, donatmasam bir türlü.
10 numara sofra, davet sofrası yapıyorum. Bir şey beğendiremedim ben ona. Kendi de yapıp çağırmıyor ama.
Vallahi benim kayınvalidem de aynı. Hiç farklı bir yanı yok. Zaten ne yapsak beğendiremiyoruz. Kendileri çok mu iyi gelindiler acaba? Hiç gelinlerini anlayamıyorlar. Ne yapsak beğenmiyorlar. Burun kıvırıyorlar. Ah ben böyle miydim? Ah ben böyle mi yapardım? Yani zaten hiçbir şekilde onlardan iyi olacağımızı düşünmüyorlar. Görmüyorlar da bir şeylerimizi.
Hayır, bir şey de yaptıkları yok. Yapıp önümüze koysalar bakacağım, diyeceğim ha evet güzel yapıyormuş. Onu da yapmıyor. Sanki hiç kendileri gelin olmamışlar. Sürekli bir kusur arıyorlar yani.
Ben kaynannemi davet edersem evime şey söyleyecek. Sen kendin yemekler yap, al gel bana. Çünkü nasıl? Oğluna en güzel yemekleri o yapar. Oğlu onun yemeklerini daha çok beğenir bence. Kendisi yapsın, getirsin, birlikte yiyelim.
Aynen öyle. En güzeli bence Şiva. Katılıyorum sana.
Zaten kaynanada suç var. Gelinlerde suç yok. Yemek yemek yapsa görevi o zaten. Biz yaparsa zaten hadi biz yaşlı insanız beğenmeyebiliriz ama onun görevi o.
Hiç. Aynen.
Yapacak.
Ya ben de aslında şöyle yani ben evimde karnımı doyurur giderim, suratına da çekemem.
Ya şimdi benim adıma laf ediyor, yemeğimi beğenmiyor. Yapın doğru yemek.
Hiç.
Doğru yemek yapın. Ya tuzsuz eder onu, ya bibersiz eder onu, ya suyunu bol eder.
Evet.
Ama siz alıştınız dışarı yemeğe. Alengili bir yemekler yapıyorlar, çıkıyorlar.
Aynen.
Doğru yemek yapsalar hiç laf etmeyiz.
Sözde yemek yapıyorlar değil mi?
Sözde yemek yapıyorlar. Bizim yaptığımızı yapsınlar da görsünler.
Sevdiğin yemeği yapsa sen de beğenirsin, eline sağlık dersin.
Her şeyleri akıllarına geliyor da yemeği yapmak zor geliyor, dışarıdan yiyorlar.
Eve nasıl şey yapıyor? Evde nasıl davranıyor sana?
Evde de aynı, dili burada böyleyse evde de aynıdır da kız. Ayrıcalık olur mu? Bu neyse o. En kısası evde kimse var mıydı? Yok idi.
Evet.
Sabaha yakın geliyorum, ben oğluma dedim eve gireceğim. Kamerayı aldım, Mevlana Mevlana bağırıyorsun. Ona bağıran kadar kamera telefon alana kadar sopa alırsın eline, evine hırsız girdin, anahtarla açıyorum. Millete göstermek, medyaya dağıtmak için.
Evet, kaynanan işe geliyor.
Aynı yemek şeyi de aynı, şeyi de aynı. Başak bu.
Medyatik olursun, ne güzel olur.
Ben medyatik olmak istemiyorum ben bu yaşta.
Sabahın köründe, kusura bakma da anne, sabahın köründe kalkıp gelme o zaman. Anahtarla açıyorsun kapımı, in midir cin midir ben nereden bileyim?
Kocan demediyse bana ne?
Vallahi artık her şey belgeli. Gelinler kaynanaları, kaynanalar gelinleri çekiyorlar. Cep telefonu çıktı, adet değişti. Dün neler yaşamıştık, neler görmüştük bir daha izletir misiniz bize lütfen? Bak hatırlayalım. Onun üzerine tekrar konuşalım.
Ya ne oluyor Mevlana? Hırsız mı var evde ya? Bir kalksana.
Ne oldu? Kameralan çekiyorsun. Evime de mi gireceğim? Tapusu bende, anahtarı bende. Allah Allah. Evime de giremeyeceğim. Ha bir çekil ha buradan. Ha. Geldim istemedim mi? Tapusu da her şeyi bende. Bak anahtarı da bende. Evime istediğim gibi girerim.
Yalnız kaynana da az değil. Direkt tapu bende dedin ya içeri girer girmez.
Evet.
Sen de bir hoş geldin demedin tabii de.
Evet Zahide Hanım. Yani ben şaşırdım açıkçası. Niye hoş geldin diyeyim ki, pek de hoş gelmedi yani, kusura bakmasın.
Sen anahtarın sesini duyunca mı hemen kamerayı açtın?
Evet. Bu evi bize aldı. Tapusu bende ne demek?
Senden önce o evi almıştım. Sen yokken o evi almıştım. Sonra sen evlendin, kondun ona.
Aa, kondun diyor ya.
Öyle. Öyle sen evlendin, kondun ona.
Ne kadar ayıp bir şey Zahide Hanım.
Uşağımla evlendin.
Ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
Hiç de değil. Sen beni kabul etmiyorsan ben de sana böyle derim, kabul etme.
Kendisi, anne ben evlenirken eşimle sen bana demedin mi? Bu ev sizindir, bu evde yaşayacaksınız. Kira almayacağım, bu ev sizin artık diye bir laf demedin mi dedin?
O sözde yazı var mı? Yazı. Sen onu göster.
Aa, çok fena, böyle bir şey olamaz.
Yazı var mı? Sözde.
Kaynana avukat çıktı.
Yazı var mı?
Vallahi billahi.
Sözde.
Haklı bence.
Öyle uçan yoldan geçenler de konuşuyor ne olsa diyor. Yazı var mı? Kanıt var mı?
Ama Hanife
Yok.
Haklı bence.
Hanım bir şey söyleyeceğim. Siz şimdi çocuklara böyle söyleyip sonra da tapu bende diye diye bayrak sallaya sallaya hani öyle de ayıp olmuyor mu biraz?
Söyle. Zahide Hanım hiç kusura bakmasın. Gece her zaman geldiğim zaman değil, bu benim alıyor kamerayla çekiyor. Ona ayıp değil mi? Giriyorum kamerayla çekiyor.
Hanife abla ayıp falan değil bence yani. Ben Başak'a katılıyorum. Gecenin bir yarısı, pardon sabahın körü müydü?
Evet.
Yani anahtarla eve girmek nedir? Bak kız korkmuş yani.
Kadın yoldan geldiyse nereye gidecek peki?
Ben nereye gideceğim o?
Tamam, haber et, akşamdan mı çıkacaksın yola, sabahtan mı çıkacaksın? Ne zaman çıkacaksan gelinini aç söyle.
Ben oğluma söyledim.
Ayrıca madem böyle bir söz verdiniz siz oturacaksınız diye, tapun bende diye anahtarı bayrak gibi sallayarak yaptınız, gerçekten çok ayıp.
Ben ona kızdım.
Ya hiç vermeyecektiniz, o eve oturtmayacaktınız, gideceklerdi kendi başlarının çaresine bakacaklardı ya da tapuyu direkt üstlerine yapacaktınız.
Tamam istemiyorsa kapı orada kızım.
Ama bu saatten sonra kovamazsın.
Tamam al bana ev çıkayım.
Bu saatten sonra kovamazsın.
Ha onu da ben alacağım.
Alsın bana ev çıkayım.
Oğla bunca sene çalıştım, didindim, yaptım, bir ev aldım üzerime.
Ama anne bak sen bu şekilde davranıyorsun ya.
Onu vereceğim sana. Çok bulursun.
Bak bu şekildeki davranışlarınla ben evde kendime ait hissedemiyorum. O evi kendime ait hissedemiyorum. Her sabah kalkıp geliyorsun o
O zaman buyur.
Çalış al.
ev, yani bizim bir sosyal aile yaşantımız var değil mi?
Buyur.
Yani bu hoş bir şey değil yani.
Tamam rahatsız oluyorsan benim evim. Kapı orada
Onu baştan
İşte bunu yapıyor.
gidebilirsin.
Bunu yapıyor.
yapacaktın Hanife abla.
Ama şimdi rahatsız ol...
Sen bu saatten sonra o lafı ona söyleyin.
Hayır bak.
Bak kaç yıldır evlisin Başak?
5, 7,5, 7,5.
5, 7,5 yıldır evli. Sen onu en başta yapacaktın.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.